Yüzbaşı, indirin silahınızı, teslim olun. Bırakın sizin hakkınızdaki hükmü reisimiz versin.
Ulan seni de patronuna da başlayacağım şimdi. Ne hükmü, ne hükmü veriyorsunuz? Kimsiniz lan siz? Babalar ver emri geberteyim şunu.
Yörük başkonsolos zaten can derdinde. Durumumuz sıkışık. Azmasınlar daha fazla.
Kılıç! Bu kapıdan biri bile geçmeyecek. Bayrağa dokunanı gömün. Bu bayrağı canınız pahasına koruyacaksınız, anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Emir komuta Haydar Bozkurt'ta.
Emredersiniz.
Komutanım, düşündüğüm şeyi yapmayacaksınız değil mi?
Bayram, onlarla kal. Liderin nerede senin?
Ne?
Bak silahsızım. Liderine götür beni.
Orada, arabada.
Komutanım ne yapıyor?
Beyler, karşımızda aşiret reisi var. Ya başkonsolosu dinler ya da komutanı. Konuşmaya gitti. Emri duydunuz. Herkes yerinde kalsın.
Komutanım, ben de gidip bunların sağ solu belli olmaz.
Selçuk sayıcı azı zaten. Yerinde kal.
İndirin beni. Sen kimsin?
Yüzbaşı Kağan Bozok, Türk Özel Kuvvetleri.
Bana bir şey mi söyleyeceksin?
Evet.
Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'nin sizinle hiçbir alıp veremediği yok. Biz buraya dostluk dışında başka bir şey de getirmedik. Size söyleyeceğim şu. Lütfen herhangi bir çatışmaya meydan verecek bir harekette bulunmayın. Geri çekilin. Konsolosluğumuzu tacizden vazgeçin. Orası Türk toprağıdır. Eğer dediğimizi yapmazsanız bunun sorumluluğu bize ait değil.
Oğlumu neden öldürdün?
Oğlunuz teröristlerle birlikte hareket etti. Uyarımızı dikkate almadı ve bayrağımıza el uzattı. Dirilip ayağa kalksa, bayrağıma el uzatsa gene aynısını yapar.
Doğru söylediğini nereden bileyim?
Kamera kayıtları var. Dilerseniz izlersiniz.
Ya diğer oğlum, o nerede?
Diğer oğlunuz? Onun bizle bir alakası yok, bilmiyorum.
Onu sizin aldığınızı gören birçok adam var. Oğlumu geri istiyorum. Bugüne kadar Türkiye ile hiç savaşmadım. Ama oğlum geri gelmezse binanızı yıkarım. Oğlum gelmezse ölene kadar seninle savaşırım yüzbaşı. Son sözüm bu.
Bakın, tekrar söylüyorum. Diğer oğlunuzun bizimle hiçbir alakası yok, bilmiyoruz. Şimdi buradan geri çekilin, lütfen.
Buraya bayrak asan sen misin, ben miyim yüzbaşı?
Bana biraz zaman verin.
Sana bir saat. Bir saatim var yüzbaşı. Sonra silahlar konuşacak. Sadece bir saat. Ya oğlum canlı olarak karşıma geçecek yahut da olan olacak yüzbaşı. Bir saat. Sadece bir saat.
Çok korkuyorum. Sen beceremeyeceksin bu işi. Baba yardım et. Kızını duydun mu konsolos? Eğer o binayı akşama kadar teslim etmezsen, içindekilerle birlikte teslim etmezsen kızın ölecek, anlıyor musun?
Kağan Yüzbaşı aşiretin tehdidi altında. Bir grup adamım o bina içinde.
Kızın ölecek.
Bir de başkonsolosun kızı kaçırıldı.
Zaten şansın da yok. O binayı teslim et, kızın yaşasın.
Berbat bir gün. Berbat.
Beni anlıyor musun konsolos?
Gir.
Akşama kadar zamanın var. Kızın yarını görsün istiyorsan
Komutanım, Aslanımın verdiği plakayı araştırdık.
Evet.
orayı teslim et.
Araç en son Eskişehir yolu üzerinde elli sekizinci kilometredeki kayıtlara kadar görünüyor.
Konuş.
Ancak sonraki kamera kayıtlarında görünmüyor.
Babana anlat orayı. Söyle ona. Konuş hadi.
Okan bir harita bul bana oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Astsubayım Çiğdem Teğmen'e söyleyin, tim harekete hazır olsun.
Emredersiniz komutanım.
Konuya gir, konuya. Söyle ona.
Komutanım bu herifçioğlu nerede biz nereden bilelim? Kayıp bürosu muyuz?
Ya bunların bahanesi o. Bunlar kafayı koymuşlar içeri girmeye de. Biraz zor girersiniz.
Komutanım, bir saatte ne yapabileceğiz ki?
Kalk lan deve.
Ne oldu yüzbaşı? Konsolos intihar mı etti yoksa? Ha?
Yürü lan! Yürü! Gel lan buraya.
Yörük ne oluyor?
Serdar, bu şerefsizi aldığımız yerdeki adamı hatırlıyor musun?
Anladım komutanım.
Nasır'ın oğlunu bu aldı bozok. Telefonu olan. Emre çöz ellerini.
Emre sakin.
Al lan şunu. Al şunu. Şimdi ara kimi arıyorsan o adamı bırakacaksınız.
İstersen konsolos sevgili kızını arayayım yüzbaşı ha? Ne dersin?
Lan var ya ben senin.
Bana dokunursan kız ölür yüzbaşı. Ben sen istiyor diye hiçbir şey yapmam. Yapmam.
Senin var ya belanı.
Yörük!
Senin var ya belanı.
Yörük! Bana bak. Sakin olmak zorundasın. Anladın mı? Kötü yakalandık. Başka bir şey düşünmek zorundasın. Sakin. Emre! Buraya gel. Buraya gel.
Bağlayın şunu.
Sakin ol kardeşim. Karargahı ara. Rehine olayı ne durumdaymış bir öğren. Tamam? Sakin kardeşim.
Emredersiniz komutanım. Emredin komutanım.
yirmi dakika kaldı lan.
Allah ne verdiyse gireceğiz artık. Ölümden öte köy yok ya. Hem bu antik herifin triplerini mi çekeceğiz?
Oğlum benim aklım orada değil. Aklım emirde. Bize ne söylediler? Ne yapın edin. O aşiretle kötü olmayın dediler. Benim aklım orada.
Evet. Kaan abi.
Hı.
Yine silahsız gitme oraya.
Niye lan? Korktun mu?
Yok, korkmadım da gitme işte abi.
Bana bak. Fark ediyorum ikidir bana abi abi deyip duruyorsun. Kaç kere uyaracağım lan ben senin üstünde yeşiller varken bana abi deme diye.
Tamam e, komutanım.
İyi. Bana bak. Eğer annem ve Yıldız'a...
Evet.
Yani ikimizden birine bir şey olursa annem ve...
Evet.
Yani...
Ha, söyle söyle.
Yüzbaşım. Kaan Yüzbaşım. Gelmeniz lazım.
O kurtuldu yüzbaşım. Kurtardılar onu. Dilek çok iyi.
Geçmiş olsun. Çok şükür.
Görevinizi yapın yüzbaşım. Benden istediğiniz bir şey olursa...
Biz görevimizin başındayız efendim. Yörük. Bu bizi konsolosun kızıyla mı tehdit etmişti?
Aynen babalar.
Güzel. Kürşat.
Emredin komutanım.
Korku nedir kardeşim?
Korku. Korku sizin itinizdir komutanım. Tasması elimizdedir.
Çok güzel kardeşim. Bayram Bayat. Biz bizi tehdit edene ne yaparız kardeşim?
Anasından doğduğuna pişman ederiz komutanım.
Aynen öyle Bayram Bey. Aynen öyle. Emre, İlyas, Selçuk. Çıkarın el bombalarınızı kardeşim. E hadi biraz hızlı bekletmeyelim. Çekin pimleri. Şimdi bombaları teker teker. Birini ağzına, ötekini eline, diğerini de...
Beni korkutamazsın yüzbaşı.
Lan sen biraz sonra Tahtalı köye uçuyorsun. O yüzden bana maval okuma.
Hepiniz öldüreceğim yüzbaşı. Hepiniz teker teker.
Olur olur. Olur. Devam edin.
Hepinizi öldüreceğim.
Hepinizi öldüreceğim. İşte lan lavuk. Birazdan öleceksin, haberin var mı? O yüzden kimi arayacaksan ara. O çocuğu buraya getirsinler.
Hayır.
Hayır. Babalar sizindir.
Komutanım lütfen.
Dur lan.
Aç ağzını aç. Aç, aç uçak geliyor aç. Aç ham yap aç. Ha. Ha?
İlyas, diğer bölgede senin.
Komutanım, isterseniz siz taksaydınız.
Yok yok, sen devam et.
Komutanım, sonuncuya takıyorum.
Tak kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu bir şey söylüyor. Komutanım bu bir şey söylüyor.
E bir bak bakalım Bayram Bayat ne söylüyormuş.
Tek bir şansın var lan. Eğer hata yaparsan havaya uçarsın. Tamam mı? Konuş.
Arayacağım. Telefon ver.
Komutanım telefon istiyor. İlyas. Kelepçelerini aç şunu.
Sakın bir hata yapayım deme lan. Sakın. Ara.
Keşke sizin kafanıza ben sıksaydım kuş beyinli herifler. Keşke bunu ben yapsaydım.
Abi kurban olayım, bana niye bağırıyorsun ki? Ben ne yapayım? Çeto yakalanınca bizim işte çöktü.
Ne diyorsun sen geri zekalı herif? Biz o adamları esir alacağımız yerde siz onlara esir düştünüz.
Abi ben bu aşiret oğlunu mecbur vereceğim artık. Yapacak başka bir iş yok.
Çeto'yu onların elinden al Seyfo. Çeto'yu al!
Tamam abi.
Bütün bunları hep uzaktan kumandayla yaptın Kuzgun. Piyanın başını beklemeseydin böyle olmayacaktı.
Aa! Böyle konuştuğun zamanlarda aklımdan aynı anda iki şey geçiyor Roza. Birincisi seni sevmek. İkincisi seni öldürmek. Anladın mı? Şimdi bin şu arabaya, Cortez'i bekletmeyelim.
Bu tarafa getirin komutan. Ben adamı bırakacağım, siz de çetoyu bırakacaksınız. Sakın ola bana bir numara yapayım demeyesin ha.
Aha, tamam evet.
Bomba olmadan olmuyor ha yüzbaşı. Kes lan sesini. Kes. Eğer yüzbaşı Çeto'nun karşısına silahsız çıksaydı, Çeto onu sinek gibi ezerdi. Sinek gibi. Ben silahsız, çıplak elle çok Boznalı öldürdüm yüzbaşı. Çok. Bir gün sizi de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Unutmayın bunu.
Sübhanallah. Dadaş, şu iti götürün.
Yürü lan.
Adamın ondan korkuyor mu komutan?
Kim? Ne, ne diyor bu antikaya komutanım?
O eski kafalı bir aşiret lideri Emre. Bunu gerçekten görmek istiyor.
Hakaret etti. Ona bir şey yapmayacak mı?
Ey Allah. Bunu reddedersek geri zekalı aşiretin sempatisini kazanacak.
Şu yaşlı halimle bu kadar hakareti işitseydim vallahi ayağa kalkardım.
Bozkurt!
Söyle babalar.
Şunun karşısına çıktı. Bir bak bakalım gerçekten bir numara var mıymış? Yoksa boş boş konuşuyor muymuş? Silahsız ve eşit şartlarda olacak.
Gel.
Çözün şunun elini.
Gel.
Ya de hadi, ne bekliyorsunuz?
Bekle iki dakika. Kapat, biz seni arayacağız hadi.
Açın açın. Uzaklaş. Aç.
Bana vuran herkes beton vurmuş gibi olur.
İyi işte bana da beton delen derler.
Komutanım bırak vurayım şunu ya. Bayram, geç yerine. Kimse müdahale etmeyecek.
Za Bosnu.
Beyler, alın şunu. Nasır Bey, biz üstümüze düşeni yaptık. Şimdi aynısını sizden bekliyoruz.
Buna şüphen olmasın yüzbaşı. Sözümüzde duracağız. Bundan önce olduğu gibi burayı evimiz kadar aziz bileceğiz. Merak etme hiç. Diğer oğlum için üzgünüm yüzbaşı. Ama senin yaptığın doğruydu. Biz Irak'ta bunu yapamadık. Biz de vaktiyle bayrağımıza el uzatana senin yaptığını yapabilseydik eğer bu zilleti yaşamazdık. Sen doğrusunu yaptın.
Getirin lan. İyi misin? Ya oğlum ne oldu sana? Kamyon çarpmış gibi olmuşsun. Bu kaç?
Susanza oğlum.
Sayılmayız parmak ile.
Tükenmeyiz kırmak ile.
Taşramızdan sormak ile. Kimse bilmez ahvalimiz. Erenler yolun gideriz.
Çekilip Hakk'a gideriz.
Gazaya ekber ederiz.
İmam Ali'dir ulumuz.
Bak kızım, dinle onları.
Erenlerin çoktur yolu. Cümlesine dedikleri. Gören bizi sanır deli. Bu sudan yeğdir delimiz.
Vatan uğruna can alıp can veren kahramanlar için. Atış serbest!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.